Selamünaleyküm arkadaşlar. Niye Nuri dayı atmaca mı?
Atmaca.
Bugün Nuri dayıyla öter ardıç avına geldik. Antalya bölgesinde sıkça yapılan bir av ama Türkiye genelinde yapılmıyor. Bakalım kuş bulabilirsek birkaç görüntü çekmeye çalışacağız. Limiti 3 zaten. Üçer tane vurduk mu? Zamanımız olursa, hava da müsaade ederse pişirip yemeyi düşünüyoruz. Çünkü ha, evet. Şimdi meraya girdik, bir tane uçtu. Bakalım çekim yapabilirsek bir şeyler çekmeye çalışacağız. Hadi rast gelsin. Evet. Çok güzel bir bozlak. Aha. Nereye düştü? Heh. Evet. Rast gelsin. He. Vurdum. Evet. Hop. İşte. Bozlağımız. Hadi bakalım.
Sen her zaman mı geleceksin? Sezon bitiyor. Şöyle çek, akşam at.
Aynen.
Ben resmi göreyim.
Arkadaşlar, şimdi bozlak limitimizi tamamladık. Şöyle göstereyim. Öter ardıç. 3-6 tane. Nuri dayım da burada. Ateşimizi yaktık. Kuşlarımızı yiyeceğiz. Hava esiyor bugün.
Böyle ateşimiz de yandı. Evet arkadaşlar. Soğanlarımız, biberlerimiz pişti. Kuşlarımız da pişti sayılır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Evet. Bu avcılığın en güzel tarafı bu. Nuri dayı.
Buyurun.
Nasıl oldu kuşlar, hazır mı?
Hazır şu anda yiyebiliriz. Bir sıkıntı yok. Gayet pişti.
Dur bakalım. Buradan söylemek istediğim bir şey var mı avcılara?
Tüm arkadaşlara bir çarşamba günü geç de olmasına rağmen, yağmur olmasına rağmen şu anda limitimizi doldurduk. Ve şu anda da gördüğünüz gibi bu limitleri bu hafta içinde arkadaşım Ramazan'la burada bir piknik havası yaratıp bu şekilde geçirmeyi düşündük.
Evet arkadaşlar. Daha iyileri sizlere nasip olsun. Bizden bu kadar. Herkese rast gelsin.